Dönemi içinde özellikle e, biz bugün dönüp baktığımızda onu eleştiren e, mesela İmam Rabbani, yani benim okuduğum kadarıyla mesela İmam Rabbani'nin eleştirdiği kısımları var ama diyor ki yani evliyadır diyor. Hani eleştirirken de şeyi bilmek gerekiyor, hududu bilmek gerekiyor diyor. Yanlış bilmiyorsam eğer.
Şimdi büyük konuşmuş.
Şi, mesela bugünden rahat konuşuruz da mesela döneminde de bunları söylerken hani hiç mi konmamış?
Yok, İmam Rabbani aynı dönemde yaşa, yaşamamış.
Onu demiyorum ben.
Evet.
Şey İbn Arabi'yi söylüyorum. İbn Arabi döneminde bunları söylerken de e, mesela hiç mi çekinmemiş ya da başına hiç mi iş gelmemiş?
Anadolu coğrafyasında, Anadolu coğrafyasında hiçbir başına bir şey gelmemiştir.
Mutlaka biliyordu söylediklerinin etkisini. Bizim.
Bilakis bizzat buraya davet edilmiştir, çağrılmıştır. Malatya'da e, veliaht olan sultan daha çocuk, daha sonra tahta çıkacak. Ona özel mürebbi, özel öğretmen tayin edilmiştir.
Hı.
E, onu eğitmiştir. Sonra tahta çıktıktan sonra Sultan İzzettin Keykavus'un bizzat hocası olmuş birisidir.
Hı hı.
Hatta Konya'ya girerken de davet edildiğinde gerçek sultan sensin, ata sen bin, ben senin atının zimamından çekeceğim demiştir sultan.
Hı. Çekeceğim.
İbn Arabi onu kabul etmemiştir.
Hı.
Bu bir anlayış meselesi, anlayış seviyesi meselesidir. Ee, Osmanlı'da aynı şekilde İbnül Arabi sultanlar tarafından, Şeyhülislamlar tarafından övülmüş bir kimsedir.
Hatta onu eleştirenleri Şeyhülislamlar fetvalarıyla kesiyor önünü.
Dolayısıyla evet, onu evet, evet, onu eleştirenler çok sonra, Osmanlı'nın orta dönemlerinden sonra Halep'ten gelen bir zatın Fatih Camii'nde vermeye başladığı bir e, vaazlardan sonra oluşan bir e, akımdır. Çivizade, Kadızade ailesi denir bunlara. O, o ortalığı karıştırmaya başlamıştır. Daha belki o e, vahdet anlayışını bozmaya başlamışlardır. Onun üzerine Şeyhülislam, bakınız hem Ebu Suud Efendi ki Osmanlı'nın büyük alimlerindendir, hem de İbni Kemal Paşazade'nin e, fetvası vardır.
Hı hı. Ki evet.
Bu fetva devlet görüşüdür. Muhittin İbn Arabi hakkında ileri geri konuşmayın. Bilmiyorsanız oturun oturduğunuz yerde susun, haddinizi bilin manasında.
Şey e, o zaman İbnül Arabi iyi biliniyor ve okutuluyor mu?
Şimdi e, Pelin Hanım, bu kadar yüksek mertebede bazı e, görüşleriniz olursa sizi herkesin e, alkışlamasını beklememeniz gerekir. E, muhakkak, mesela muhakkak ve muhakkak peygamberleri öldürmeye çalışanlar olmuştur.
Evet.
Bütün peygamberler için. Ve muhakkak ve muhakkak peygamberlerin sahtesi çıkmıştır. Buna mütenebbiler denir. Yani bir yerde bir şey varsa Ee, ya bir yerde bir şey yoksa onun sahtesi olmaz, bundan emin olun. Hmm. Bir yerde bir kalite varsa onun sahtesi yapılır. Hmm. Sahtesi olacak diye de o kaliteli üretimden vazgeçilmez. Yani mantık burada çok önemlidir. Yani Peygamber Efendimizin sahtesi vardı. Mütenebbi deniyordu. Ben peygamberim, o değil diyordu. Hmm. Peygamberimiz şöyle bir mantık yürütmedi ama. Ha o zaman ben peygamberlik görevimden vazgeçeyim. Çünkü sahtelerimin çıkmasına sebebiyet veriyorum. Hayır. Hak bildiğini söyleyecekti ve sahteleri çıkacaktı. Hı. Dolayısıyla şu an mesela İbn Arabi gibi bir zatın günümüzde de şu an o kadar sahteleri var ki çaya suya lüman İbn Arabi, diyet İbn Arabi diyeti, Mevlana diyeti, İbn Arabi kehanetleri, iki bin yirmi iki için İbn Arabi şunu söyledi.
İbn Arabi kehanetleri.
Önümüzdeki
Şey diye soru geldi biliyor musunuz? Mars'a iz bıraktı mı diye.
Mars'a iz bıraktı mı? Ee, önümüzdeki seçimleri İbn Arabi kime oy verecek? Vesaire gibi saçma sapan böyle sorular bizlere de geliyor.
Şimdi diyorlar ki rejiden o kadar çok iki bin yirmi üç kehanetlerini sorsun Pelin Hanım diye yazdılar ki diyorlar.
Hepsi yalandır, hepsi uydurmadır. Bunların hiçbirine itibar edilmemesi gerekiyor. Görüldüğü gibi bir ortada bir şey varsa bakın sahteleri de çıkıyor.
Bu arada biz...
Bunlardan para kazanan, bunlar üzerine kitap yazan e, ve buradan para kazanan insanlar var.
Ha. Yalnız biz mesela Ebru ile şunu anlamadık. Programa çalışıyoruz. Ya bir İbnü'l Arabi kehanetleri diye internet siteleri orada burada şeyi anlamadık. Yani kaynak ne? Hani bir, bir şey var da onun üzerinden mi birileri uyduruyor? Ne? Anlamadım onu.
Şimdi İbn Arabi'ye izafe edilen bazı kitaplar olmuştur tarihte.
Ha?
Yazarı kendisi değildir ama meşhur bir kişi olduğu için e, o kişinin adına bir kitabı koyarsanız hmm. iyi satar mantığıyla.
Hmm.
E, orta zamanlarda da öyle bazı kitaplar e, şey İbn Arabi'ye çok sonra İbn Arabi ile alakası yok.
İbn Arabi'den sonra mı çıkan kitaplar? Ha, çok sonra.
Kendisi zaten kendi eserlerinin listesini çıkarıyor. O listenin içinde de olmayan kitaplardan bir tanesi Eşşeceretü Numaniye fi Devletil Osmaniye adında.
Ha. Hmm.
Ee, Burada bu kitabında, bu İbn Arabi'ye izafe edilen bu kitapta İbn Arabi Osmanlı'nın kuruluşunu görmedi.
Hı hı.
İbn Arabi Osmanlı'dan evvel vefat etti.
Hı hı.
Selçuklu son dönemlerinde yaşadı. Efendim benden sonra bir devlet kurulacak. Numan ağacı, Numan yani Numan İbni Sabit yani Ebu Hanife. Yani Hanefi mezhebinden bir devlet gelecek.
Hı.
Bu devlet altı yüz yedi yüz sene e, ömürlü olacak. Sonra bir ara inkıta uğrayacak, bir ara çökecek. Sonra tekrar uyanacak gibi.
O da Türkiye Cumhuriyeti
Artık nasıl nasıl yorumlarsanız bir ara inkıta uğrayacak, kesilecek, Osmanlı Devleti yıkılacak.
demişler herhalde. Hı. Hı hı. Hı hı.
Bir ara dönemden sonra o, o tekrar ihya olacak, uyanacak gibi.
Hı hı.
Bir kitap e, izafe edilir kendisine. Bu kitap İbn Arabi'ye ait değildir. Hı. Ama çok enteresan bir şey.
Kim yazdıysa diyorsunuz?
O kim yazdıysa günümüzdeki uzantısı ayrı bir olay ama Osmanlı'da e, Osmanlı İbn Arabi o kadar sevmiş ki Osmanlı bürokratları şeyleri ve ben bunu birçok yerde de dile getirmiştim. E, kendilerini meşrulaştırırken Osmanlı Devleti İbn Arabi'nin bu kitabını kullanmıştır. Mesela Koca Ragıp Paşa e, bir kitabındaki kendisi İranlılarla e, Osmanlı e, ikili görüşmelerinde diplomasi masasında yer alan bir kimsedir Ragıp Paşa. Hı. O kitabında naklediyor. Diyor ki İran heyetiyle konuşmaya başladığımız zaman şöyle diyor Ragıp Paşa, biz o kimseleriz ki, biz o devletiz ki e, Şeyhül Ekber Muhyiddin İbn Arabi e, Şeceret-i Numaniye fi Devlet-i Osmaniye isimli kitabında bizim kurulacağımızı tebşir önceden müjdelemiştir.
İşaret etti.
Hmm. E, peki ya siz kimsiniz?
Hmm.
Yani biz buyuz. Peki siz, siz kim oluyorsunuz? Hani siz bizim muhatabımız değilsiniz gibi böyle tepeden bakan bir özgüvenle hareket ediyor. Bunu ederken de İbn Arabi'yi referans olarak hmm. kullanıyor. Şimdi bunlar güzel şeyler tabii ki ama sahiplendiğini, sevdiğini gösteriyor ama bilimsel konuşmamız gerektiğinde o kitap onun değil.
Evet, sahiplendiğini, sevdiğini gösteriyor. Kitap onun değil.
Böyle şeyler olabiliyor.
Yalnız
Netice olarak şunu söyleyeyim. Yani İbn Arabi gibi bir zatın eleştiri almaması e, e, ayıp olurdu yani.
hı hı.
E, olmazdı. Bu kadar yüksek perdeden siz böyle şeyler konuşmaya başlayın, hemen eleştiri alırsınız. Bu da çok doğaldır.
Evet. Ee,